Bugün elimizde e, oldukça farklı bir kaynak var. Berrak Ahiler YouTube kanalından Hakikat Mesajları sekiz Eda Özmen başlığıyla yayınlanmış bir deşifre.
Evet, Eda Özmen aracılığıyla iletildiği söylenen e, ruhani öğretiler içeriyor bu metin.
Aynen. Bizim de amacımız bu yoğun metinden sizin için en can alıcı noktaları, temel uyarıları ve hani sunduğu o sıra dışı dünya görüşünü damıtmak.
Ki metin zaten şey, daha en başından okuyucuyu bir sarsıyor. Diyor ki, insanlık neden haktan, yani mutlak gerçekten geleni inkar eder?
Hı hı. Hemen ardından da kilit bir uyarı var. Kerameti, yani o ilahi lütfu, bilgeliği e, aracılarda ya da dışarıda aramayın. Tek kaynak Yüce Rab'dir diyor. Bu önemli bir vurgu.
Kesinlikle. İnsanların şekle, maddeye takılmasına da sert bir eleştiri getiriyor. Ve tabii o meşhur soru, kalbinizi pusulamaz mısınız? Bu sürekli dönüp dolaşıp karşımıza çıkıyor, değil mi?
Kesinlikle bu kalp pusulası metaforu hani metnin bel kemiği gibi duruyor. O zaman şöyle ilerleyelim mi? Önce bu hakikat ve keramet meselesi, sonra materyalizm eleştirisi.
Evet, sonra insanlığa yapılan uyarılar.
Tabii uyarılar, o kalp pusulası fikri ve bir de vaat edilen yeni çağ vizyonu var. Ona da bakarız.
Harika.
Metin kerametin sadece Rab'dan geldiğini söylerken, insanların sürekli bir kanıt, bir mucize arayışını nasıl eleştiriyor peki?
İşte tam da orası ilginç. Metin diyor ki, e, hakikati anlamak için somut delillere, işte insanların hayatlarına, dış görünüşlerine falan takılıp kalmayın.
Hmm.
Gerçek bilgi kalple hissedilir diyor. Hatta takva örtüsü ve kibir örtüsü gibi kavramlar kullanıyor. Yani kişinin kendini aşırı dindar sanması ya da gururu bile hakikati görmeye engel olabilir.
Yani dışsal formların ötesine geçin diyor aslında.
Aynen öyle. Bir tür içe dönüş çağrısı bu.
Bu dışsal formların ötesi vurgusu dünya hayatına bakışıyla da çok bağlantılı o zaman. Metin dünyayı bir illüzyon, hatta oyun ve yalan olarak tanımlıyor. Bu oldukça radikal bir söylem.
Evet, radikal gerçekten.
Peki bu illüzyonun içinde asıl amaç ne olarak gösteriliyor?
Asıl amaç şey, görünenin ötesindeki görünmeyeni keşfetmek ve ruhun hani yaratılış amacını, Rabbe verdiği sözü hatırlaması. Şu ifade çok net: bedenleriniz topraktan gelmiştir, toprağa geri verilir.
Evet.
Ama ruhlarınız evine ait olduğu yere döner. Odak noktası tamamen ruhun yolculuğu, onun madde alemindeki sınavı.
Anladım.
Yani mal mülk peşinde koşmak, hatta doğaya müdahale etmek bile bu asli amacı unutmak gibi mi görülüyor?
Kesinlikle. Bunlar hep o illüzyona takılmak olarak eleştiriliyor.
O zaman gerçek ibadet de şekilsel ritüellerden ziyade bu ruhi yolculukla ilgili eylemler mi dönüşüyor? Hani yaratılmış her şeyi sevip korumak veya iyilikte yarışmak gibi.
Aynen öyle. İbadetin özü Rab'le kurulan o samimi bağ ve tüm yaratılışa yansıyan koşulsuz sevgi ve hizmet.
Anlıyorum.
Bu noktada da insanlığa yönelik ciddi uyarılar devreye giriyor tabii. Defterlerin sağdan ve soldan verilmesi gibi ifadelerle bir hesaplaşma gününe işaret ediliyor.
Hı hı.
İnsanların dünyada nifak tohumları yani anlaşmazlık, ikiyüzlülük ektiği, bozgunculuk yaptığı söyleniyor.
Peki bu uyarılar sadece genel bir kötülük eleştirisi mi yoksa daha kişisel bir sorumluluğa mı işaret ediyor? Yani dünyadaki olumsuzlukların kaynağı kim? Doğrudan insanlar. Şu soru çok düşündürücü bence. Sizler kusursuz ve mükemmel insanlar olsaydınız, kötülük hakim olur muydu? Evet, bu net bir ifade.
Hatta daha da ileri gidiyor. İnsanlar kendi yaptıkları hataların, mesela sağlıksız yaşamın sonuçlarını bile Tanrı'dan biliyorlar. Bu eleştiriliyor.
Yani sorumluluğu dışarı atma eğilimi.
Aynen. Rabbimizden sadece iyilik, güzellik, esenlik geldiğini bilmez misiniz diye soruyor. Kaynak saf iyilik ama sonuçlar insanın eylemleriyle şekilleniyor diyor aslında. Küçük yalanların bile bir bedeli olduğu hatırlatılıyor.
Bu sorumluluk vurgusu sanırım yine o kalp pusulası fikrine bağlanıyor. Eğer dış etkenler, nefis yanıltıcıysa doğruyu nasıl bulacağız? Kalp nasıl pusula olacak?
İşte burada e, teslimiyet kavramı öne çıkıyor. Metin diyor ki, teslim olanlar sorgu sual etmezler, gelene razı olurlar.
Yani kontrolü bırakmak gibi mi?
Evet, olayları kontrol etme çabasını bırakıp kalbin rehberliğine, o ilahi akışa güvenmek gerekiyor. Bu içsel pusulayı takip edenlerin madde alemindeki labirentten çıkıp manaya yani hakikate ulaşacağı belirtiliyor. Kendini bilme, hiçliği anlama süreci bu aslında. Tüm o eleştiriler ve içsel yolculuk çağrısından sonra metin oldukça çarpıcı bir gelecek vizyonu da sunuyor. Hakikatin çağı, sevgi çağı. Bu nasıl bir çağ?
Sevgi, barış ve kardeşliğin hakim olduğu, insanların doğayla bütünleştiği,
Kulağa ütopik geliyor biraz.
evet, büyük şehirlerin terk edilip daha sade, komünal bir yaşamın kurulduğu bir dünya tasviri var.
Rekabetin yerini iyilikte ve sevgide yarışmak alacakmış.
Vay canına.
Hatta teknolojinin kolaylık sağlayacağı ama maneviyatı azaltmayacağı yeraltı denizaltı şehirleri veya farklı varlıklarla tanışma gibi oldukça fütüristik öngörüler de var. Yani tam bir paradigma değişimi vaadi bu.
Peki bu iddialı mesajların kaynağı ne olarak belirtiliyor? Kimden veya nereden geliyor bu bilgiler?
Metne göre Rabbin katındaki görevli varlıklardan, meleklerden frekans aracılığıyla akış şeklinde geliyor bu mesajlar.
Frekans aracılığıyla. İlginç ve önemli bir iddia da şu, bu bilgilerin Kur'an ile çelişmediği, aksine kainatın işleyişini daha detaylı açıkladığı söyleniyor. Peki bu mesajları almak için özel biri olmak gerekiyor mu?
Hayır, metin özellikle onu vurguluyor. Özel bir statüye, dine veya ırka gerek yok diyor. Önemli olan Rabbe giden yolda olmak. İşte berrak ahiler gibi yapılar da bu bilginin aktarıldığı kanallar olarak anılıyor.
Anladım.
Yani toparlayacak olursak bu metin aslında sizi, dinleyicilerimizi derinden sarsmayı hedefliyor gibi. Dışsal formlara, maddi dünyaya, hatta alışılagelmiş dini ritüellere takılıp kalmayın diyor.
Odak noktası içsel öz ve samimiyet.
Kesinlikle. Kerameti dışarıda değil, Tanrı'da arayın. Pusulanız kalbiniz olsun diyor. Mevcut düzeni sorgularken de köklü bir dönüşümle gelecek sevgi ve barış dolu bir çağın umudunu suluyor.
Metin, defalarca görünenin ötesindeki görünmeyeni keşfetmekten bahsediyor. Bu gerçekten üzerine düşünmeye değer bir çağrı aslında. Peki, sizin için şu anki hayatınızda görünenin ötesi ne anlama geliyor olabilir? Kendi içsel pusulanız hani size hangi yönü gösteriyor? Belki de bu sorular bu sıra dışı metinden size kalacak en önemli yankıdır.